Eskiden, çok eskiden geceler gülümserdi. Günler rüyadandı, rüya gibi biterdi. Birden bitti o tılsım. Birden her şey kirlendi. Ve kapandı perde, gömüldü umut karanlığa. Şimdi hayaller alışıyor içimdeki akşamda. Kahroldum kaybolunca sığındığım o kollar. Kayboldu tellerinden ışık sızan o saçlar. Ama bütün benliğim hala bir çift dudakta. Artık hayaller savruluyor içimdeki rüzgarda. Kan çanağı gözlerle sabahlar kovaladım. Kan deliydi o zamanlar. Tüllere çok yalvardım. Ruhum pencerelerde kaldı. Bedenim sokaklarda. Hala hayaller kırılıyor içimdeki camlarda. Biliyorum olmuyor, ölmüyor geride kalan. Yaktı, yıktı, kül etti. Sel oldu geçti zaman. Artık her şey mazide. Hepsi hatıralarda. Hayaller boğuluyor içimdeki ırmakta.